Evet arkadaşlar, bugün 4 Ocak Pazartesi. Arılığa geldim. Şöyle bal hazırladım onlara. Şu şekilde poşetlerle vereceğim. Hava burada soğumadı. Burası Denizli. 15 derece, 15-16 derece bugün hava sıcaklığı. Hava kapalı olmasına rağmen 15-16 derece sıcaklık var. <clears throat> Kek vermiştim. <clears throat> Kendi yapmış olduğum keki vermiştim. Çevredeki arıcı arkadaşlar kek vermişler. Bugün bir kontrol etmek istedim. Muhtemelen keki bitirmişlerdir diye düşünüyorum. Çünkü arı yavru yapıyor arkadaşlar hala. Yavruyu kesmedi. Dolayısıyla etrafta da çok fazla malzeme yok. Yeni dünya var. Yeni dünyadan nektarla polen alıyorlar, onu biliyorum. Gözlemledim. Onun için yine de bir kontrol etmek istedim. Bugün hep birlikte bakalım. Bazı yöredeki arıcı arkadaşlar arının ağzını kapattık biz. Bir tane arı girip çıkmıyor diyor. İşte burada da böyle arkadaşlar. Sıcak olunca da böyle. Bu sene iklimler gerçekten <clears throat> sıkıntılı. İnşallah yağmur yağış olur da, yoksa bu yazın bu sezonda bal alamayız diye düşünüyorum. Çünkü şey yok. Yağış yok yani gerçekten. Arkadaşlar, evet, inanamayacaksınız. Tam görünüyor mu bilmiyorum. Bakın arı 4 Ocak Pazartesi bugün. Arı ciddi şekilde nektar bulmuş arkadaşlar, bakın.
Öyle böyle depolamamış. Çok fazla üşütmek de istemiyorum arıyı. Sanırım göründü. Ciddi şekilde nektar var arkadaşlar. Ben bunlara bal getirmiştim aslında. Bu şekilde dolu olanlara vermeyi düşünmüyorum. Maşallah, sübhanallah dediklerinden arkadaşlar. Bütün çıtalar inanılır gibi değil. Ya arıyı da gerçekten üşütmek istemiyorum. Bütün çıtalar bakın. Arkadaşlar bütün çıtalar nektar ve polen dolu. 4 Ocak. Bal getirmiştim. O balı vermeyi düşünmüyorum böyle kovanlar şeylere. Aferin bunlara. Çalışkan bunlar. Hepsi dolu arkadaşlar. Bunu da doldurmuşlar. Arkadaşlar bugün 4 Ocak, bunu göstermek istedim.
Arının durumu bu. Çok güzel nektar ve polen bulmuş. Muhtemelen yeni dünyadan. Çünkü yeni dünya havaların sıcak gitmesiyle erkenden açtı. Kaynak orası diye düşünüyorum. Ağacın tepesinde de zaten yeterince arı vardı. Arkadaşlar bakın hep stoklamışlar. Arkadaşlar sırlamışlar bile balı. Görüyor musunuz? Sırlıya sırlıya iniyorlar aşağıya. 4 Ocak arkadaşlar bugün. 4 Ocak Pazartesi. Burada sadece renginden bakın bellidir. Sadece şurada kemer bal vardı. Şunun üst tarafında. Şimdi alta sırlayarak gidiyorlar. Bakın. Bu da full. Bu da full bal dolu. Arkadaşlar asıl merak ettiğim kovan bu.
Ya Allah bismillah diyelim, açalım bakayım. Durum ne? Evet, biraz. Of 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 of, maşallah maşallah maşallah. Of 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 of. Evet arkadaşlar, aynen. Full nektar buluyor arkadaşlar abi. Full nektar. Arkadaşlar çıtayı doldurmuş. Bakın bu sondan bir önceki çıta. Çıtayı fulllemiş. Nektar bu. Full nektar. Arkalı önlü. Maşallah sübhanallah. Full arkadaşlar. Nereden buldunuz bu kadar nektarı ya? 4 Ocak arkadaşlar bugün. Zayıf arı varsa onlara bakacağım şimdi. Onlara biraz getirmiş olduğum ballardan vereceğim.
Naylon poşetle ilgili bir açıklamada bulunmak istiyorum. Bakın, naylon poşet koymuş olduğum kovanların tamamında küflenme var. Bakın şunların tamamı küflenme.
Şu kenarda oluşan, evet arkadaşlar, bunlar naylon poşeti alıyorum arkadaşlar. Bakın buralarda çuvalın üstünde su birikintileri oluşmuş. Sebep de, evet, sebep bu naylon. Naylonu alıyorum arkadaşlar. Bundan sonra naylon kullanmayı düşünmüyorum. Bunun canlı bir örneğini yaşadım. Naylon işini iptal ettim. Gerçi bal dolu ya. Benden çok balları var bunların. Şu saatte bal vermenin bir anlamı yok. Kapatıyorum bunları. Poşetlerini aldım sadece. Evet arkadaşlar. Poşet olan kovanların tamamında küf var. Ben bunun şimdi bu uygulamadan sonra hata olduğunu düşünüyorum. Poşet olmayan kovanlarda küf yok. Poşet olan kovanların tamamı kararmış. Dolayısıyla poşetlerin hepsini aldım. Şimdi bir kovanda, şu arkada bir kovanda var poşet. Onu da alacağım. Arkadaşlar bu şu demektir. Poşeti almayıp da nemi devam ettirmiş olsaydım artık bahara doğru arada kireç hastalığı meydana gelirdi. Kireç hastalığında biliyorsunuz kovan için, koloni için sıkıntılı bir hastalık. Kireç hastalığının en büyük sebeplerinden bir tanesi. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Kovanın havalanmayışı. Zamanla küf de birike birike mantarlaşıp birike birike kireç hastalığına sebep oluyor. Dolayısıyla şimdi naylonları aldım. Yaptığım hatadan döndüm. İyi ki bugün arılara bakmaya karar vermişim. Arılara bakmak için geldim. Fakat arılara ben bal getirdim. Gerçi o getirmiş olduğum balları da bıraktım. Zayıf 2 çıtalık, 3 çıtalık arılarım var. Onları ben birleştirmedim. O şekilde çıkartırlarsa, hatta biraz önce onun çekimini yapmadım. Çok zayıf bir arım var. Baktım anası duruyor. Balı takviye yaptım. Onu o şekilde bıraktım. Arının genel durumu güzel.
Yani şu damızlık olarak bırakmış olduğum arı Belfast. Buna herhangi bir sıkıntı olsaydı çok üzülürdüm. Hani bu üstüne koymuş olduğum naylondan kaynaklı herhangi bir sıkıntı olsaydı üzülürdüm. Çünkü ona dediğim gibi gözüm gibi bakıyorum. Bu sene bütün anaları o kovandan üreteceğim. Ana üretmek konusunda da arkadaşlar videoları paylaşırım ilerleyen günlerde. Şu an arının durumu güzel. Arı gerçekten benden fazla balı var. Ha, bırakın bal, nektar taşımayı, inanın sırlamaya başlamış. Sırlamış yani. Ciddi şekilde sırlama var. Demek ki güzel malzeme buluyor. Ben sadece şimdi şu anda zayıf kovanları besledim. Zayıf kovanlara, askeri az olan kovanlara takviyede bulundum. Diğer kovanlara inanın takviye bile vermedim şimdi şu anda. Gerek yok. Zaten dediğim gibi ciddi şekilde bal var içerisinde. Durumları iyi. Eşek arısı, sarıcı arı. Eşek arısı büyüğüne deniyor. Sarıcı arı. Küçük olan Vespa dediğimiz o arı kovanın içerisine sinsice giriyor. Arıyı parçalayıp götürüyor. Gözümde şahit oldum buna. Artık ne yapacağız? Tuzaklar koydum. Daha önceki videolarımda izlemişsinizdir. Tuzaklar çok işe yaramıyor arkadaşlar. Bu konuyla alakalı bir bilgisi olan varsa sarıcı arıyla alakalı kesin işte ben şöyle yaptım çözüldü şeklinde bir birikimi olan arkadaşımız, arıcı arkadaşımız varsa yazarsa sevinirim. Ben de çözüm bulmuş, üretmiş, çözüm bulmuş olurum sayesinde. Bazı yörelerden arıcı arkadaşlarla görüşüyoruz zaman zaman ya da işte YouTube kanalıma yazıyorlar. Yani arıya işte tek bir delik bıraktım. Arı uçmuyor bile. İşte arkadaşlar burası Denizli. Dediğim gibi arı malzeme, ciddi şekilde malzeme bulmuş. Yani neredeyse bal sağacağım işin hani esprisi de bal sağacak duruma gelmiş bazı kovanlar. Güzel şu anki durum. Bakalım hayırlısı. Sadece iki kovanda yavru gördüm. Onun dışında yavruyu kesmişler. O da sevindirici. Ama tabii havalar böyle sıcak giderse sıkıntı. İnşallah yağış olur. Burası da soğur diye umut ediyorum. Bu ara kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi unutmayın. Sevgili dostlar, desteklerinizi bekliyorum.